Herkese yeniden merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Güzel bir Malatya sabahından günaydınlar. Biz uyandık, hemen uyanır uyanmaz apar topar hazırlandık ve evden çıkacağız. O ne anneciğim, onu mu anlatayım? Bu ne? Anahtar. Nerenin anahtarı? Koridorun anahtarı. Adenuh bu evde her kapıda bir anahtar olduğu için bütün kapıları kilitleyip kilitleyip açıyor. Bizim evimizde bütün kapılardaki anahtarları biz kaldırmıştık tehlikeli olmasın diye. Burada ilgisini çekti bayağı. Hazırlanıyoruz, kahvaltıya gideceğiz. Dilasa da burada. Dilasa'nın bugün son günü. Bugün benim Malatya'daki 3. günüm. Burada annem.
Merhabalar.
<laughs> Bugün benim Malatya'daki...
Bu da Ala.
Alacıt. <laughs> Bugün Malatya'daki 3. günüm. Dilasa da 3 gün kalabilecekti zaten. Üniversitesine gitmesi gerekiyor. Vize haftası başlıyor. Yine bence güzel bile kaldı yani. Yarın sınavı var. Öyle. Kızcağız buralarda zor zor çalıştı. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz çünkü bugün annemin doğum günü. İyi ki doğdun anneciğim.
Evet.
Öpeyim gel.
Teşekkür ederim.
Annemin kaçıncı yaş günün sen söyle.
50.
50. yaş günü. <laughs> Vay be, hiç göstermiyorsun anne, maşallah subhanallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gidelim güzel ailecek vakit geçirelim istedik hem çocuklarla birlikte. Işığı ters almışız, gel böyle konuşalım. Öyle. Hem ailecek birlikte vakit geçirelim istedik hem de son günümüz. Evde olmayalım dedik. Hazırlanma aşamalarımızı da çekmek isterdim ama çocuklarla ve bu kadar insan bence çok zor. <laughs> O yüzden.
Çok zor.
<laughs> Aynen. O yüzden çekmedik, o kısımlar yok. Şimdi başlatıyorum. Birazdan çıkarız zaten. Dilasa koridorun diğer tarafına kalmış. Aç anneciğim aç. İyice, evet şimdi çevirmelisin. Kurtardık seni.
Teşekkür ederim.
Evet.
Merhabalar.
Dilasa'yı çekiyorum. Bugün son günü vedalaşacağız. Çok üzülüyorum ya. Biz böyle üçlü bir ekibiz.
Evet.
Böyle ayrılınca içimiz parçalanıyor gerçekten.
Maalesef.
Ama gitsin güzel güzel sınavlarını yapsın. Daha çok görüşürüz inşallah. Değil mi Aydan Kuş? Hadi o zaman Ayla'nın montunu alalım diğer odadan.
Evet. Alalım ve gidelim.
Çıkalım. Aydan yine mi kilitledin ya? <laughs> Hadi aç.
Tamam.
Dilasa Ala'cısı giydiriyor. Aden hala anahtar peşinde.
Oh.
Adencim, anneannesi giydirir misin? Annem hazırlandı. En son o çıkıyor tabii. Anahtarları kilitliyor. Alacıt içeride uyudu. Servis dışı. <gasps> Bozuldu mu? Ay galiba bozduk asansörü.
Öbürüne geçelim.
Hadi geçin bakalım, ben de sizi çekeyim. Aylacıya tutun. <laughs>
Gel. Hadi hani hayatım.
Onu çok fazla açık bıraktık ki ondan oldu.
O demek ki açık bırakınca kendini devrilir.
Yardımcılarım.
Çok iyi oluyormuş böyle ya. Elimi kolumu sallaya sallaya yürüyorum. <laughs> Tuttum. Buralar Malatya'nın ünlü yerleri. Kerne'ye falan geldik şu taraf. Burası da kanal boyu. Bu şey de çok güzel oluyor. Böyle ağaçlar sarardığında falan çok güzel oluyor. Değil mi anne?
Evet, her hali.
Evet, biz burayı çok seviyoruz. Buraya dondurma yemeye, oturmaya çok geliyorduk eskiden. Hala <laughs> geliyoruz.
Burası dondurmacıların çok olduğu yerler.
Evet. Değil mi? Gelmek istediğimiz mekanın çevresinde hiç yer yok. Her yer araba. Yani bu <laughs> hadi park yeri buluruz bir şekilde de mekanın çok kalabalık olduğunu gösteriyor. Değil mi? Yer vardır inşallah. Hiç rezervasyon da yapmadık.
Bakalım.
Bakalım. Burası sanki İngiltere gibi değil mi anne? <laughs> İngiltere. <laughs> Doğu'nun Paris'i.
Arabasına
Binecek mi? Gel. Bin yavrum. Çok güzel yapmışlar. Şuradan çok sallanıyor. Mekan da burası. Evet, şimdi sen kahvaltıdan biz böyle ortaya tabak hazırladık. Herkes önüne boş tabak aldı. Onları dolduracağız. <laughs> Adan'ın kendi yeni bir yiyecek stili buldu. Patateslerini çikolataya banıyor. Hasta olduğu için karışmayacağım. Böyle çayımızı falan yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Acayip acıktım. Özellikle şurada bu şey yoğurtlu patlıcan, pardon yoğurtlu kabak, bu patlıcan. Ay çok canım çekti. Onlardan yiyeceğim ben. Anne gelir misin?
No. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar anne.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Mutlu yıllar.
Ne dua diledin? Dua diyeyim. Dua diledin mi anne? Dua ettin mi?
Duamızı biliyoruz. Evet, dua ediyorum.
Dua dilemek nasıl bir kelime?
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay ben kalkamıyorum şekerim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yerimden kalkamadım. Adan'ın biraz sarılmaya ihtiyacı vardı.
<laughs> Anneme normalde kahvaltıdayken pastanın üstüne koyacaktık ama lafa dalmışız. Çok konuşuyorduk o sırada. O yüzden şimdi eve girer girmez annemin yaptığı <laughs> kurabiyenin üstüne mum diktik. Yani o da işin şeyi, yoksa iyi dileklerimizi zaten kendisine söylüyoruz. Burada da gel göstereyim Dilansa size. Minnoşlar da uyandı. Bütün kahvaltı boyunca uyudu hala. Çok güzel şey yiyebildik o yüzden.
Evet.
Mis gibi uyku çekti o. Anneme şimdi pasta geldi. Ama çok gizemli. Kimden geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Üzerinde yazıyor ama ay iyi ki doğdun Nuya yazıyormuştur. Şöyle çekeyim, kalkamıyorum. Tamam kalkmıyorum annem, kalkmıyorum aşkım, buradayım. İyi ki doğdun Nuya.
Şöyle bunu mumuna yak.
Annemin lakabı bizim aramızda Nuya da. Ay, acaba kim? Bütün doğum günlerinde tabii ki ortamda bir çocuk varsa onun onu iflemesi lazım değil mi çocuğum? Dur koyayım bunları. Ay koyamadım. Ay elimi bandırdım çok. <laughs> Elini çek anneciğim. Çektin mi? Aradan üstünde hep çikolataymış. Hı. İyi ki doğdun Adem. Tamam söylemiyoruz. Tamam. Tamam söylemiyoruz. Hadi üfleyebilirsin.
Tamam.
Biraz...
Ama böyle böyle yapma, tamam mı?
Tamam yapmayacağım. <laughs> Yapmadım ya, alkışlamadım ya, garip geldi.
<laughs>
<laughs>
Bu ya.
Elin yanmasın oğlum. Dikkat et.
Onu da ayrıca üfle. Biraz yapalım mı?
Anneciğim alkışlamayınca da çok sakin oldu. Alkışlayalım mı? Peki.
Peki. Şu çöpü at bari o zaman.
Kapıdayız. Dilasa'yı yolculuyoruz da onu çekmiyorum. Ama üzülüyorum. Gittiği için bir daha gelmeyecek çünkü vize haftasında ben belki bir hafta daha buradayım ama hafta sonu burada geçemeyecek. Gelemeyecek yani sınavlarına hazırlandığı için. Öyle. Size bakayım en azından. Bakarken kendimi çekeyim. <laughs> Görüşürüz. Allah'a emanet. Sivas kaç saat? 4. 4 saat gidiyor. Bakalım. Bu arada Dilasa 4. sınıfta. Bir yılı daha var ama çoğunluğu pratik dersleri, yani hastalara bakıyorlar.
Ben çantamı nereye koydum?
Çok hevesli.
Bak şurada.
Çantam mı?
Bak şurada. Heh.
Evet, şimdi dayımlar bize geliyormuş. Çaya. Yani öyle anlaştık. Hemen süpüreyim, şöyle dağıtmışız. Güzel güzel otururuz. Ay alamadım süpürgeyi, bir saniye. Süpürgeyi <laughs> alamadım ya. Parçalarını şöyle yerim yerim koyayım. Burada da Dila Hasan'ın kitapları. Hop. Benim Malatya'da da dayım var. Şimdi onlar geliyor. Annemin de doğum günü pastası falan var. Güzel güzel. Yeriz içeriz çayımızı mis gibi. Ben gidiyorum süpüre süpüre. Çık kalsın anne. Tamam mı? Gel oğlum. Asansörü çağırdın mı?
Hayır.
Tamam. Basar mısın süpüre? Annemin ayakkabılarını giydim bak. Anneannenin ayakkabıları güzel mi?
Neden?
Kendi ayakkabılarım biraz zordu bağlaması. Bunların da fermuarlarını çekemedim. Biraz küçük geldi. Şeye gidiyoruz. Arabaya gidiyoruz. Arabanın bagajında dün yemek yediğimiz yerde tabağı bitirememişti adam. Onu paket yaptırmıştık. Onu unuttum. Onu alalım. Onu ateşleyeceğiz. Aden de yer, ben de. Evde de yiyecek bir şeyler var. Böylece akşam yemeğini geçiştirmiş oluruz. Oldu. Şimdi biraz hasta, ateşli. Yine de gelmek istedi benimle. Gel. Koşarak gideceğiz. Adem beni bekliyor. Çok üşümüş. Yürümek istemedi. Hali yok yavrumun ya. Yarın hastaneye götüreceğim. Geldim anneciğim. Bekliyor musun beni? Tamam oğluşum. Oğlumun ateşi hala düşmedi. Birazcık, yani ilk sıcaklığı yok ama hala sıcak. Yarın hastaneye gideceğiz anneciğim.
Gitmeyelim.
Haklısın. <laughs> Ama mecbur. Dayımlar şimdi geldi. Hatta sesleri geliyordur içeriden ama Aden'i ikna edemedim. İçeri gelmiyor, onu bekliyorum. Ala'yı alayım anne.
Benim kızımın kombinine bakın, misafir kombinine. Giyindi yine. Güzelliklerini, çorapları bile var. Şimdi içeride çekemem herhalde. O yüzden bugünü böylelikle kapatalım. Değil mi anneciğim? Oy, ağız mendilin düştü. Hadi gel yenisini alalım. Güzel kız. <laughs> Ağlama, tamam hadi gidiyoruz.